İsveç'ten Nimet'e buradan selamlar sunuyorum. Şey dedik ya biz ona, e, biz Nimet'le beş yıl görüşmedik.
Heh.
YouTube e, videolarım hep yorum yapıyor. Ondan sağ olsun. Canım Nimet'im benim. Çok teşekkür ederim canım benim ya. Çok iyi kız yalnız, çok seviyorum Nimet'i. Gel Türkiye Nimet. Onun dışında ya senin şu ha, memlekete dön ya.
Memlekete gel ya. <laughs> Dön be evvel ya. Ne işin var oralarda, gurbetlerde?
Bir an sen gözlüğü takmamışsın birader.
Bu ne abi? Gözlük mü?
Gözlük.
<laughs>
<laughs> Şey diyeceğim, bizim böyle YouTube'dan takip eden arkadaşlarımızın hepsine çok teşekkür ederim.
Keltoş kardeşlerden.
Gu ha, gurme YouTuber.
Yalçın Avcı.
Evet. Senin e, YouTube hesabın var mı?
Yok abi bende.
Nasıl benim video çekmemi sen yani şey yapıyorsun değil mi? Biraz e, benim çektiğim zaman kadraj biraz zayıf oluyor değil mi?
Hı. Zayıf oluyor abi ya.
Sen çektiğin zaman daha iyi oluyor.
Bende hepsi mevcut abi. İyi çekiyorum. İyi oynayamıyorum ama olsun varsın abi.
Yok yok, iyi oynuyorsun ya.
İleride, ileride oynayacağım.
Valla bir şey söyleyeyim mi? Erdal Sirkeci var.
He.
Arada dedi ki oğlum adam dedi sen dedi yirmi on seneden fazladır video çekiyorsun dedi.
Hı.
Ee, Yusuf dedi, Yusuf Ovaladı senden çok daha iyi dedi. Daha çok tanınıyor dedi.
Hı.
Abi olsun dedim, daha iyi dedim.
Ama onun bir de engellenenler listesi var demedin mi?
Ha ona sen <laughs> bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Ona e, dedim ki oğlum bak dedim, abartma dedim ben.
Ha.
Abartırsan dedim herkes Yalçın Avcı değil dedim ben.
Ha.
Herkes seni egale etmeyebilir dedim.
Ha. Ha.
Mesela Apo var bizim Antalya'dan.
Ha. Biraz şöyle tut.
Hı.
Biraz beri getir. Ha.
Şöyle mi?
Ha. Ha.
Şöyle.
Bak şimdi daha iyi bak.
Şöyle daha iyi. Ben gözlük var ya, tam anlaşılmıyor.
Ha.
Apo var bizim Antalya'dan.
Kör mün abi? Kör mün derler bizde.
Ha.
<laughs>
Ama... <laughs> Ne diyorlar?
Kör mün?
Abi çok komik ya. Ben burada, bizim burada otelde çalışan bayan arkadaşlar var.
Kör müsün diye. <laughs> Geçtik gene Antalya falan anlatıyordun, otele geldik gene.
Ee...
<laughs> Neydi Antalya, neydi Antalya?
<laughs> Yok Apo var. Apo yazıyor hiç durmadan.
Ha. Ha.
Şey yazıyor. Beni yerden yere vuruyor. Cevap yazmıyorum. Yine yazıyor.
Ha. <laughs> Yazsın abi.
İşte Erdal abi de öyle. Bu aşağıda bizim burada çalışan bayanlar var.
Ha.
Ee, şey aralarında konuşuyorlar yemek yerken. Yemin ediyorum tek kelime anlamıyorum ya.
Ha.
Bir şeyler bir şeyler diyorlar. Böyle can kulağıyla dinliyorum. Yine anlamıyorum.
Olur mu ya? <laughs>
Şey diyeceğim, yine bizim konu şey, e, konudan konuya atlama.
Spontane mi gene?
Ha, spontane ve doğaçlama.
Ha, reklamı nasıl buldun bugün?
Oo abi var ya, sen, reklam senin için aslında gerçekten diyorum çok başarılı.
<laughs>
O terliklerden gelip alacağım bir tane. Bir tane değil, hatta iki tane alacağım, bir tane de şey yapacağım.
Tamam. Ne ne dedim? Facebook, Instagram arkadaşlarım dedim değil mi? Ama yüksek sesle dedim şöyle.
Evet evet. Ha, nasıl dedin onu?
<laughs> Yoldan geçen vatandaşlarım dedim.
Evet.
Kuşlar, uçan kuşlar, can kuşlar. <laughs>
Evet. Ama şey diyeceğim, çok güzel olmuş video yalnız yani.
Aa, İlk, ilk denememdi.
Tebrik ederim seni.
Çünkü sıkıldım artık.
Evet.
Değişik şeylere giriyorum. Üç gün reklam çekerim.
Evet.
Üç, üç,
Sonra yine duruma göre.
lay lay lom. <laughs> Devam ederiz.
Evet. Bekir geldi bak, Bekir.
<laughs>
Bekir. <laughs> Evet sevgili dostlar, Otel Kekova'dayız.
Kaş'tayız.
Kaş'tayız.
Kaş'ın göbeğindeyiz.
Kaş'ın Kaş'ın şarkısı var. Biliyor musun şarkıyı?
Biliyorum abi biraz.
Ama ufak bir mırıldan sana.
Abi sesim iyi değil ya. Abi bir şey anlatayım mı?
Olduğu kadar. Ha, anlat anlat.
Spontane bak ha.
Ha, ha anladın.
Bak şarkıyla ilgili hemen.
Evet.
Ortaokul ikinci sınıftayım abi.
Evet, çocukluğa mı döndük abi?
Mü- değil şarkıyla ilgili bir bağlantı kuracağım abi.
Evet.
Tamam mı? Öğret müzik dersim kötü ve din dersim kötü. İkisi de kötü. Din kültürü öğretmeni dedi ki Fatiha'yı ezberle geçireceğim. Onu ezberledik geçtik.
Evet.
Müzikçi bana dedi bir şey söyle. Ne söyleyeyim hocam dedim. Ya bir şey söyle dedi ya.
Evet.
Nasıl hocam dedim. Dedi müzik kitabının dedi bilmem otuz ikinci sayfasını aç. Bir açtım abi. Ankara'nın Ankara Marşı.
Evet.
Abi oku dedi bana. Başladım abi söylemeye. Tamam mı? Yemin ediyorum sıranın üstünde kimse kalmadı abi. Herkes sıranın altına girdi gülmekten.
O kadar komik yani.
Ha, o kadar komik, o kadar komik söylemişim ki.
Trajikomik aslında.
Ha, öğretmen, öğrencisiyim ya ayıp olmasın diye çıktı gitti kapıdan dışarıda gülüyor. <laughs> Tamam mı? Döndü geldi. <laughs> Evet dedi. <laughs> Sınıfı geçtin dedi. Bizi bu kadar güldürdün dedi. <laughs> Tamam mı?
Evet.
Ya onun için mırıldanamıyorum abi.
Sen aslında küçükken de komikmişsin yani.
Sürekli vardı abi ya.
Evet.
Ha, ince şeyleri yakalamaya, nüansları yakalamaya çalışırdım ben, tamam mı?
Keşf keşfedilmemiş.
Ha, incelere ama e, komikliğe çok devam edemiyorum abi. İşim icabı sürekli stres altındasın.
Evet. Senin bu, bu mesela e, video çekerken yani bu yaşadığın hayatta sıkıntıların var mı yani?
Ha, ha,
Şöyle sıkıntın.
ha.
Aslında şöyle yapsaydım, bunu şunu şunu e, istikrarlı bir şekilde yapsam iyi olacak ama e, mevcut şartlar buna izin vermiyor dediğin işte e, herhangi bir sorun var mı? Yani herhangi bir e, hayalin var mı? Yani isteyip de yapamadığın şeyler var mı?
Yok abi ciddi konulara girmeyelim lütfen ya.
<laughs> Abi bu ciddi değildi ki zaten ya.
<laughs> Değil miydi?
Hayır abi değil abi, sen niye hemen ciddi sanıyorsun abi?
<laughs> Ya tabii ki küçükken ufak tefek hayallerim vardı, güzel hayallerim vardı.
Yani ciddi yok. Evet.
Aldılar, çaldılar, götürdüler. <laughs> Tamam mı?
Evet.
<laughs> Baksana abi kafaya saç kalmış mı?
Evet aynen ya.
<laughs> Hepsini aldılar götürdüler abi.
Şey, şeyi soracağım. Asker arkadaşlarınla ilgili biraz önce.
<laughs> Hepsini çok seviyorum. Ona o konuya girmeyelim. <laughs> Girmeyelim abi, girmeyelim abi.
Lütfen ne olur. Vallahi girelim ha. Şey diyeceğim. Benim asker arkadaşım vardı bugün. Kadir Alpay.
Evet. Ha.
Kadir Alpay Denizli'nin en iyi piyanist şantörü. O aradı bugün.
Hmm. Evet.
Bayağı bir sohbet ettik. Sen sor istersen. Sen de bana sor istersen.
<laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeyim. Ben soruyorum sen sormuyorsun ya. Muzaffer vardı. Muzaffer de e, şey yaptı.
Evet. Abi kamera sende ya. Bugün sen soruyorsun ya.
Yok yok sen sor ya. Sen de sor.
Ha, ben mi sorayım?
Evet.
Evet Yalçın Bey, hayatta beklentileriniz nelerdir bundan sonra?
Bundan sonra yine devam. Otel Kekova'dayız işte abi ya vallahi ne. Ya günde bir iki tane üç tane video çekiyorum zaten ben.
<laughs> Ha.
Benden nefret ediyor insanlar. <laughs>
Abi nefret ediyorsa izliyordur.
Öyle mi?
Aynen.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Nefret ediyorsa izliyordur.
Şey diyorlar, Allah'ım yine yine koymuş videoyu.
Aha, aha.
Ya vallahi şöyle yapıyorlar adam.
<laughs>
Sağlam bir küfür eder. Yeter abi ya. Allah'ını seviyorsan yeter diyordur kesinlikle.
Değil mi?
Ha.
Evet şimdi yani Zeytin T V'yi ben devam ettiriyordum ya.
Evet.
Sonra çevirdim e, koronaya.
Ee, Korona T V. Sonra şimdi Banana T V oldu.
Şimdi millet, millet evet millet diyor ki ne yapacaksın diyor. Bana ne yapacağım diyorum ben.
Hı.
Hayır diyor, zeytin daha güzel diyor. Ben de diyorum ki sizin isteklerinizi ben karşılayamam.
Hı.
Ben kendim üretiyorum.
Evet.
Tamam. Siz bana şöyle çekin deseniz ben öyle çekmem dedim. Ne koyarsam yiyeceksin.
Evet. Ha, ha.
Yemezsen <laughs> engelleyeceksin dedim.
Aslında aslında birbirimize çok benziyoruz.
<laughs>
Niye biliyor musun? Bana birisi desin ki mesela dese e, Yalçın deseler, Otel Kekova'da çektiğiniz videolar çok, hakikaten güzel deseler, bir daha burada burada video çekmem.
Bırakırım.
<laughs>
Ben bırakırım abi. <laughs> Aynen aynen Yalçın abi.
Yemin ediyorum var ya, Kur'an evliya çarpsın. Bana bugün dediler ki işte şu filme git dediler Yalçın.
<laughs> Ha.
Film seni anlatıyor dediler. O filme gitmedim biliyor musun?
Gidilmez abi sen ya abi ha, biz biz acılarımızı yaşamayalım abi tekrar çevirip çevirip.
Ya birisi bana bir şey yap dediler mi asla yapmıyorum ya.
Ne filmi ya? Biz çeviririz filmi değil mi?
<laughs>
<laughs> Yalçın abi.
Baksana yani e, mesela biz daha önce Twitter fenomenleri çekiyorduk bir Olgun arkadaşımla, Olgun Özdemir'le.
<laughs> Evet.
Abi film tutu e, şeyi tutacak.
<laughs> Korktun değil mi?
E, korktum, Kur'an çarpsın bak.
<laughs> Sen ne diyorsun?
Vallahi billahi korktum. Yemin ediyorum korktum. Şey dedim, bu tutarsa dedim şu anda ünlü oluruz dedim ben. Ben ünlülüğü kaldıramam dedim ya.
Allah. <laughs> Çekemeyiz abi ya. Şu <laughs>
Ya amatör ruhla daha iyi ya.
gülmemiz lazım abi.
Ha, amatör ruh böyle nasıl içinden geldi.
<laughs> Aynen.
Şimdi öbür türlü oldu mu şöyle oluyor. Mecbur kalıyorsun yapmaya ya.
Evet.
Yani millet reklam alacağım, başka bir şey yapacağım. Ben çok para kazanırsam ben ne yapacağım parayı?
Abi e, çok para tehlikelidir ya.
Bak bak çok, Kur'an evliya çarpsın.
Ucu ucuna yetişirse bereketlidir abi.
Çok içten söylüyorum.
Ha.
Çok para kazanacağım da ödüm patlıyor ya.
Ben de abi ama şu, korkma.
Hı.
Zengin olma dönemini geçirdik abi.
Ha tamam, o da var.
Hiç ondan korkma.
Evet.
Tamam mı? Onu bundan bu, bu, <laughs> bundan sonra problem yok abi.
Ha, abi sen niye söylemedin daha önce ben bunu ya?
<laughs> Tamam mı?
Evet. Şey diyeceğim, ben ondan çok korkuyorum bak.
Ha.
Bende öyle bir paranoya var ki mesela.
Ya bir arkadaşım ya gene atlıyoruz oradan oraya da atlayalım ya.
Yani...
Bir arkadaşım dedi ki ya dedi işte dedi bir para kazansak falan dedi bir iş yapsak dedi.
<laughs> Hı.
Şöyle baktım baktım çok da yorgundum. Ne olacak şu anda dedim on milyar dolar paran olsa sen ne yapacaksın dedim ya. Bana bir söylesene bir projem var mı elinde dedim ben.
Evet. Yok.
Yok. Senin yapacağın ne biliyor musun dedim ben. Bir yat kiralayacaksın.
Evet.
İşte öbür işler, o işler, bu işler, kaptan, Rus, İtalyan dedim. Böyle gezerken gezerken ömrün bitip gidecek dedim ben.
Evet.
Huzurun kaçacak dedim ya.
Evet.
Projen varsa sıkıntı yok abi. Tamam mı?
Benim benim şöyle öyle bir şey olsa, çok para kazansam, çok çok para kazansam yardım ederim sağa sola.
Heh, heh, heh. Abi e, <laughs> Neydi?
Bak bunu <laughs>
<laughs> Parayı göresiye kadar böyledir abi.
ama öyle.
Parayı gördükten sonra iş değişiyor abi.
Abi vallahi diyorum, yemin ediyorum ya, ben şimdi mesela e, gerçekten diyorum çok bir, böyle bir şeyi başaracağım dedim.
Evet.
Mesela oteldeyiz ya şu anda.
Ha, evet.
Mesela reza- e, otelin reklamını yapıyorum. Şeyden çok korkuyorum.
Hı,
Şimdi diyorum o- on gün sonra diyorum otel dolmaya başlayacak diyorum. Bu sefer reklam yaptım arkadaşlar diyecek, arayacaklar bana, Yalçın yerin var mı?
evet.
Yok. Öteki de arayacak, yok diyecek.
Yok. Şey.
Hep ondan korkuyorum ya.
Abi sen bu işler zordur abi burada ya.
Evet.
Bak e, arkadaşlarımız da bizi arıyor yazın işte.
Evet.
Ya diyor bize diyor bir otel üç kişilik beş kişilik bilmem ne üç günlük villa iki günlük. Abi ben nereden bulayım sana tamam mı?
Ya bulsam pahalı oluyor.
Ha, hayır pahalı zaten bir de başka arıza çıkıyor abi.
Bulmasam başka bir şey. Evet.
Tamam ben senden rica ediyorum kaç para geceli üç yüz lira.
Hı.
Yusuf diyor senin için iki yüz lira yaparım diyor. Geliyor anlatabildim mi?
Evet.
Yiyor içiyor işte bir şeyi beğenmiyor. Referansla geldi ya.
Evet.
Seninle samimiyetimi bilmiyor.
Evet.
Anlatabildim mi? Ortalığı dağıtıyor gidiyor. Ondan sonra ben seninle kötü oluyorum. Onunla kötü oluyorum.
Evet.
Anlatabildim mi?
Tabii tabii.
Hepsiyle kötü. Ben çok böyle çok acil bir şey olursa tamam mı?
Evet.
Kışın gelin diyorum. <laughs> Öbür türlü yok abi.
Tabii tabii en güzeli. Evet evet aynen abi ya.
Tamam mı? Yani ben sana abi ben şey bürosu değilim ki. Ne onlara konaklama ofisleri falan bilmem ne.
Bir de gelir konaklar, giderken iyi günler bile demez.
Hı.
Gider ha, ondan bir de şey der.
Demez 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 abi.
Beğenmediyse de e, bir de sana küser.
Hı. Küse, küsüyor zaten.
Ha, bir de küser.
Gelen küstü gitti abi.
Evet evet hiç şey yok yani.
Ama İstanbul'dan bir arkadaşım var Mevlüt diye. Kendisini çok seviyorum.
Evet.
Abi ne geliyorum diyor ne gidiyorum diyor.
Evet.
Ben dükkanda otururken işte işte çalışırken geliyor çay söyle diyor. Otelini ayırtmış tamam mı?
Ha, bu işte tabii.
Her şeyi yerleştirmiş geliyor akşam çay içiyoruz gidiyoruz. Tek memnun olduğum budur.
Tabii de en güzel abi ya.
Yani ha yani
İnsan esnaf olacak biraz ya. Ya böyle her şey yani yıkılmayacak yani.
ha yıkılma.
Yıkılma abicim. Ha şunu dersin kardeşim, bana tanıdık birisi varsa biraz uygun.
Onu diyebilirsin.
Ha de uygunsa hani
Adam da zaten abi kaç aydır bekliyor şey yok. Uygun yapacak vakti yok abi.
iş yok. Tabii mecbur yani evet.
Vak, vakti yok abi.
Yok ama şöyle şimdi yapar da e, yüksek sezonu yapmaz abi.
Yani hepimiz bekliyoruz abi.
Herkesin yüksek sezonu var yani. E, e, evet herkesin yüksek sezonu var. Yüksek sezonu yapmayacaksın abi.
Dem Demir Tavuğunda da ölürmüş abi.
Evet. Ya abi iki ay iki ay gel.
<laughs> Abi çok ciddi işlere girdik gene. Çık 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 oradan.
E, ciddi değil ki bu ya.
Oradan çıkalım Yalçın abi oradan çıkalım.
<laughs> Şey diyeceğim e, Yusuf abi, sen politikadan nefret ediyorsun, spordan nefret ediyorsun, bir de ciddi konulardan nefret ediyorsun.
<laughs> Oradan çıkalım. <laughs> Evet. Evet, evet. Evet abi.
Şey ama ben bunlar aslında komik için bana göre komik. Mesela adam diyor ki Yalçın diyor e, şeyde diyor Kaş'ta diyor satılık arsa var mı diyor. Nasıl bir yer arıyorsun diyorum.
<laughs>
Denize sıfır.
Evet.
Ondan sonra uygun. Uygunu kaç lira?
Uygun.
yüz bin lira.
Aha.
Veya elli bin lira.
Evet. Dağın başında bile yok abi. yüz bin lira.
<laughs> Ya abi diyorum sen bin dokuz yüz kırklarda Türk filmlerinde bir yerde bir şey bir, bir kafa mı takıldı kaldı oraya diyorum ya. Abi diyorum o rüyadan çık ya, öyle bir şey yok diyorum. Ha, vallahi billahi diyorum.
Gerçeklere dönelim değil mi?
Adam diyor ki denize yakın diyor. Şey ebenin şey diyesim geliyor ya. Velhasıl işte arkadaşlar yanlış anlamayın bak biz abi kardeşiz. Bizim de sıkıntılarımız var.
Evet.
Yani biz sizin değil sıkıntılarımız.
Evet.
Hepimizin sıkıntısı var kendi çapında.
Her yerin sıkıntısı var. Tabii abi.
Evet.
Çapa bağlı. Çap genişse sıkıntı da geniş.
Aynen aynen. Bir şey eskiden şöyle laf ederlerdi.
Yani
Büyük başın büyük, büyük.
büyük dert olur.
<laughs> Ya var ya, o da çok komik bir laftır ya. Adam diyor ki büyük lafın büyük başın diyor büyük e, şey olur diyor.
Değil abi. O doğru abi, o doğru. O çok doğru.
Do- ya tamam anladık doğru da bana komik geliyor abi, ne yapayım?
Ha. Komik değil abi. Yani bu krizde, ekonomik krizlerde senin sarsılmanla büyük firmaların sarsılması aynı olmuyor abi.
Tamam. O ayrı.
Onu alıyor götürüyor gidiyor.
Yusuf abi yanlış anlama.
Seni şöyle yapıyor.
Yanlış anlama biz abi kardeşiz de.
Ha.
O konuya hiç girmeyelim istersen.
Gir <laughs> Girmeyelim abi.
<laughs>
Girmeyelim abi.
Bir de şey var, son zamanlarda şöyle bir laf konu, yani video çeken arkadaşlar şöyle diyor.
Ha.
Ne kadar garip öyle değil mi diyor. Ebenin şeyi diyorsun.
Yalçın abi ne kadar garip, öyle değil mi ya?
<laughs> Aynen böyle diyor. <laughs>
<laughs> Cahil diyor. <laughs> Kendini geliştirememişsin diyor.
Aha, evet o da bunlar yeni konu.
Tamam mı? So- sonra böyle yapıyor.
<laughs> Sen nerelere takılıyorsun YouTube'da?
<laughs> Diyor. <laughs> Kendime takılıyorum abi.
Ha? Ha eyvallah. <laughs> Bizim Sayım, Sayım diye bir arkadaş vardı.
<laughs>
Ne yapıyordu biliyor musun?
Ha, ha.
Mesela oturuyor kafede böyle. Ondan sonra şey yapıyordu. Kendi yok kendine Sayım yaz, Çınar yaz, Sayım Çınar adam ismi.
Kendi videolarını izliyor.
Sayım Çınar yazıyor, kendine bakıyordu. Bir gün dedim ki oğlum ne yapıyorsun dedim ben.
<laughs>
Bir şey değil dedi. Kendine mi bakıyorsun dedim ben. Oğlum başka şeylere bak, kendine bakma dedim. Kavga ettik, iki yıl konuşmadık.
Evet. Ya YouTube'da ara sıra kışlara bakıyorum da ben işimle ilgili bakıyorum genelde. Bu el işleri falan muhabbetlerim var ya benim.
Evet. Evet.
Onlara bakıyorum işte böyle.
Evet. Şey diyeceğim yani sen e, YouTube'a gi- girip de e, Yusuf Ovalı e, diye arayıp da kendi videonu izliyor musun?
Ondan sonra hiç aramadım abi ama bunu arayacağım, bunu yapacağım. Bunu çok aranınca beni izlerler mi abi?
Aa, izlerler.
Tamam, her gün ben Yusuf Ovalı yazıp arıyorum. Yusuf Ovalı yazıp arıyorum. Faydası olur mu?
Ya o kadar da abartma ya, arada yap ya.
Gerek yok ya.
Ben şi- ben ne yapıyorum biliyor musun?
Ben YouTube'a girmeyeli bir sene oldu abi ya. <laughs> Video, videomu yüklüyorum, geçiyorum abi o kadar ya.
<laughs> Ve beni baksana benim bana en komik gelen ne biliyor musun?
Ha.
E, kendi videolarımı izlemek.
<laughs> Sen, seninki daha güzelmiş.
<laughs> Benim videolar YouTube'daki videolar hiç izlenmiyor.
Şimdi, ş-
En çok kendi videomu kendim izliyorum ben.
evet. Ne güzel abi. <laughs>
<laughs> Bak ilgilendin sen de yalnız ha. Şey ne güzel abi ya.
Evet.
İyi iyi aman ha, kapat, bu konuyu kapat, başka konuyu.
Evet. Ha, kapatalım, hanım arıyor hanım.
Ha. Ha, hanım arıyorsa görüş abi, sorun yok.
Evet sevgili dostlar.
<laughs> Efendim.
Sevgili dostlar. Hobilerim arasında kendi, YouTube'daki kendi videolarımı seyretmek var.
Efendim. Heh.
Ondan sonra Yusuf Ovalı.
Tamam.
Yusuf Ovalı YouTube'da takip edin.
Tamam getireyim. Tamam.
Nimet İsveç'te selamlar Nimet'ciğim canım benim.
Görüşürüz abi.
Video uzadı biraz. on beş, on beş buçuk dakika oldu.
O kadar mı oldu abi?
He, Otel Kekova'dan herkese iyi akşamlar.
Yapma ya. Herkesi çok seviyoruz. Yalçın abi, sen de seviyorum.
Evet. Ay sağ ol Yusuf abim. Ee, Teknisyen Arif gelmedi daha. Kalkan'a gitmiş. Teknisyen Arif bugün Fethiye'ye gitmiş aradı.
Gideriz abi, gideriz.
Heh.
Fethiye'ye gideriz biz de arkasından.
Biz çorbacıya gideceğiz şeye, e, Oyru'ya çorbacıya gideceğiz.
Köyceğiz'e.
Tekni ha yok, köycüyüz, Oyru. O Ulan'ın Oyru'su oluyor.
Ha, euro abi, tam Türkçesini söylesene.
Oyru.
Euro.
Oy <laughs> Oyru, Oyru.
<laughs> Ne? Euro, euro.
Oyru.
Euro. Ha, o euro.
Evet, Oyru diyorlar ona.
Bu semt adı mı?
Bizim e,
Euro.
mahallenin eski köy adı.
Ha, euro.
Gavakçalı'nın altında, Gavakçalı'nın on kilometre bir yer.
Euro ha.
Gürol Usta'ya da selamlar burada. Bu hafta sonu çorbası çok güzel olur onun.
Ha. Evet.
Gece yirmi dört saat, yani geceler açık oluyor hafta sonu özellikle.
Girdin gene reklama.
Ya ama arkadaşlarım ben bir şey söyleyeceğim.
Abi çorbacı deme, karnım acıkıyor.
<laughs>
Gece çorbasını çok severim ben.
Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum var ya, on gün oldu buraya geleli.
Hı.
Vallahi billahi en çok ne özledim biliyor musun? İstanbul'da Hayvaran'ın çorbasını, <laughs> Oyru'da da Gürol Usta'nın çorbasını. Ya vallahi çok özledim. Kur'an çarpsın bak, yemin ederim.
Şu anda şu anda tam acıkmaya başladım.
Gideceğiz işte, yakın zamanda gideceğiz.
<laughs>
Gürol hazırla kendini, geliyoruz. Yalçın Avcı, gurme YouTuber, Otel Kekova Kaş. Var mı mesela herhangi bir şey?
Banana T V Kaş.
<laughs>
<laughs>
Evet sevgili dost.
Olduğu kadar.
Olduğu kadar olmadığı da kede, kader.
<laughs> Kader. Evet.
Her şey gönlünüzce olsun. İyi akşamlar diliyorum.
Senin ciddi videolarını biraz ben bozuyorum, onu üzülüyorum ya. Sen ciddi çekiyorsun ya.
Yok yok bozma. Yok be abicim, benimki de makara ya.
Yok mu öyle bir şey?
Benimki de bakma bizim öyle ciddi gibi göründüğüne.
Peki, peki iyi akşamlar.
Şey soracağım. Bir, bir, Benzini Shell'den, akıllı kelden alın.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum. Sen de bir hareket, bir hareket yap, geliştirsene.
<laughs>
Sen de böyle. <laughs> İyi akşamlar arkadaşlar.